Bak şimdi o zaman yağışlar o kadar çoktu ki biz 15, 16, 17 yaşlarındayken bent yaptılar. Genişlettiler yani bentleri. Tarlalara zarar vermesin diye. 200 sefer patlatmış. Gumköy'ün oradan patlatmış. Doğancıların oradan patlatmış. Askeriyenin buradan kını ben gözümden gördüm zaten. Bizim burada üç köyün ortak okulu vardı. Şeker Bank'ın okulu vardı. Onu ben muhtarlığımda yıktım. Artık harabe olmuştu. Yıktık, yerine mezarlık yaptık. Orada okuyorlardı. Oradan komple geçmiş su yani. Gece su bentlere girerlerdi. Kimse açmasın, nöbet tutarlardı. Hani gerideki köyler bize gelmesin, patlamasın bizim taraftan deyip ön taraftaki köylerden açarlarmıştı. Hani bize zarar vermesin, bizden sonraki köylerden patlasın diye. Böyle nöbet tutarlardı. Sonra setleri genişlettiler. Şimdi yatağını doldurmuyorsun. Şimdi bu kadar. Yüzmeyle karşıdan karşıya geç. Yok, yok, yok. Şey yani hiç normal yaz vaktinde bile 1 metre gibi altından akıyordu. Kemere çıkıyordu o çocuklar. Ben onları defalarca gördüm. Tabii o zaman böyle telefon yok, şey yok, böyle bir resim çekmiş imkanı yok. Oradan suya atlıyorlardı. Tabii Sakarya Köprüsü'nün kemerinden aşağı Sakarya'ya atlıyorlardı.